Dostlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kurban Bayramı'nın 4. günü arkadaşlar. Ama siz bu videoyu tahminim bir gün sonra izlersiniz. Şimdiden hepinizin mübarek olan Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun bütün İslam alemi için. Bağımızdayız arkadaşlar. Kilis Karası bağımızın içindeyiz. Bağımıza ben dediğimiz, yani renginde artık yavaş yavaş aslı olan rengine dönmeye başladı üzümlerimiz. Onları göstereceğim. Aynı zamanda bir son durum yapacağız. Buna genelde ben diyorlar herhalde arkadaşlar, bu dediğim renk dönümü evresine, ama biz bu bölgede balata diyoruz. Üzümlere balata düştü diye tabir ediyoruz. Ben üzerinden yürüyelim. Dediğim gibi bağımıza ben düştü. Şöyle size bir geniş açıdan da bir bağı göstereyim. Bağımızın çeşidi Kilis Karası arkadaşlar. Zaten devamlı takipçimiz olan, izleyen arkadaşlarımız bilirler. Bu bağımızda çektiğimiz bundan önce iki tane hasat videosu, sürüm videosu, budama videosu, birçok videomuz var bu bağla ilgili. İlk kez izleyen arkadaşlarımız yaptığımız uygulamaları geriye dönük videolarımızın içinde istedikleri gibi, istedikleri şekilde bakıp izleyebilirler. Şöyle size bir üzüm yapısını göstereyim önce arkadaşlar, bakın. Hop şuradan. Bakın işte bizim ben dediğimiz, balata dediğimiz olay bu arkadaşlar. Artık yeşilden yavaş yavaş kırmızıya, oradan da siyaha doğru dönecek üzümümüz, bakın. Şöyle üzüm yapısını bir göstereyim size. Şuradan da bir göstereyim. Burası arkadaşlar, yani kendim de övmek gibi olmasın, Yatağan bağcılık içerisinde en çok üzüm görebileceğiniz bağ bu bağdır. Dediğim gibi kendimi övmek gibi olmayayım ama bu iş gerçekten böyle arkadaşlar. Yatağan bağcılığın üzüm tutma oranı olarak en iyi görebileceğiniz bağdır. Şöyle hemen biraz daha yukarılara doğru çıkalım. Devam edelim bakalım üzüm yapımıza şöyle. Aynı zamanda da tiyeklerimizin kökünde Antep fıstığımız var arkadaşlar. Bunu birçok arkadaşımız bana hani artık fıstıklar büyümüş, bağı sök diye yorum yapıyorlar. Ama vazgeçemiyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size üzümleri. Yani bağın üzümünden vazgeçip de kıyamıyoruz bu tiyeklere. Bakın şöyle göstereyim. Yani herhangi bir hastalığımız da yok. Dediğim gibi kıyamıyoruz. Onun için hani ben gittiği yere kadar gitsin. Artık hangisi istifa ederse bir an önce artık benden bu kadar der bırakırsa onu alacağız. Diğeriyle aynı şekilde devam edeceğiz. Şuna da bir bakalım arkadaşlar, üzüm yapısına.
Bakın. Şöyle göstereyim size. Bakın bu salkım tahminim bir 20 gün sonra artık kesip eve götürecek şekle gelir. Bakın şunu da göstereyim size. Hatta şunun üzerinden şunu da Bismillah deyip bu yılın ilk üzümü olarak yiyeceğim arkadaşlar. Bunu da bir sizlerin huzurunda yiyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ekşi. Ama dediğim gibi 20 güne kadar tam yiyecek olgunluğa gelir. Zaten bir 40 gün sonra da hasat yapacağız arkadaşlar. Bakın şuradan göstereyim size üzümlerimizi. Tabi bu arada içinizden bir maşallah derseniz arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Maşallah derseniz bizim için de çok iyi olur. Şimdi bugüne kadar bu bağımıza ne yaptık arkadaşlar? Hemen ondan da kısaca bahsedelim. 2 kez sürüm uyguladım. Normalde 4 kez sürüm uyguluyorduk. Bu yıl için 2 kez oldu. Yani böyle baharın yağışlı gitmesi sebebiyle orada bir sürüm kaybımız oldu. Ama 10 güne kadar, bir hafta 10 güne kadar inşallah kısmet olursa bir sürüm daha yapacağım. Yani tam böyle üzümler yumuşadı artık. Üzümlerin daha iyi gelişmesi adına koruk çütü dediğimiz. Gerçi o sürümü de açtık. Yani koruk sürümü de artık değil. Çünkü o dönemi de açtık. Bayramdan yaklaşık bir, yani bundan bir 20 gün önce falan sürmüş olmamız lazımdı. Ama süremedik. Bu yıl işte 10 gün sonra falan, 10 gün civarında tekrar bir sürüm yapacağız ki onun da sebebi şu aralarda arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Bakın şurada kapari var. Farklı farklı otlar, mesela bozot dediğimiz ot, çoban çökerden dediğimiz ot türlerinden çıkıyor. Şu anda hani bunlar küçükler, fazla bir tesirler olmuyor ama yarın burayı hasat yaparken içerisinde gezmek mesela, bakın şu çoban çökerten dediğimiz bir ot, böyle dikenler var. Bakın hatta şurada şunu da göstereyim size. Bakın bu bastığınız anda ayakkabı deler, ayağınızın içine kadar girer. Onun için bunlardan kurtulmak için, yani hasadımız daha kolay olsun diye bunlar için bir sürüm daha yapacağız. İki sürüm yaptık dediğim gibi arkadaşlar. 3 kez de ilaç uyguladım. İlk ilaçlamada herhangi bir yaprak gübresi takviyesi yapmadık. Sadece mildiyo ve külleme için bir ilaç uygulaması yaptık. Ondan sonraki iki ilaçlamamızda da hem külleme, bakın hatta şurada mildiyo bu tiyenin mesela bu tarafına biraz zarar vermiş ama durmuş, yani tiyek hayatına devam ediyor. Bakın halen sürgün veriyor ki durmuş o, artık o tiyeğimizi etkileyecek boyutta bir hastalık değil.
Hem yaprak gübrelerini takviye ettik hem de dediğim gibi yine külleme ilaçlarımızı verdik. Ki bundan sonra da yine 2 ilaçlama daha yapacağız arkadaşlar. Toplamda burası 4 kez ilaçlanmış olacak. Üzüm yapısı güzel. Yani bir de şöyle bir durum var arkadaşlar bu yıl. Üzüm fiyatlarının ben tamamen bir sürpriz olacağını düşünüyorum. Geçen yıl 2 liraya verdik. Yani bu yıl 3 lira dese de inanın. 4-5 lira dese de inanın. Çünkü bu Türkiye genelinde 3-5 kişinin tek elinde olan bir şey arkadaşlar. Onun için üzüm fiyatlarından ben açıkçası bir sürpriz bekliyorum ki iyi yönde olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Kötü yönde bir sürprizle karşılaşırız diye bekliyorum. Yani 3 lira falan civarlarında olursa artan maliyetleri de zaten siz biliyorsunuz. Bizi kurtarması imkansız bu üzümün. Yani tonaj kazanacağız ama para kazanamayacağız. Öyle bir durum olacak. Ama 4 lira 5 liraları görürse bu ben şahsen kendim için söylüyorum. Benim için yeterli bir paradır. İdeal bir paradır. Benim için kafidir yani. Çünkü şunu da söyleyeyim. Bu biz yatağan bağcılık yapıyoruz. Tel sistemi yani asma sistemi yapanlar tabii ki onlar bize göre masrafları daha fazla. Biz onların şöyle söyleyeyim size masraf olarak yarısını falan yapıyoruz. Onlar tabii daha çok özen gösteriyor, daha çok ilaç atıyor, daha çok su veriyor, daha çok gübre veriyor. Tiyekler de birbirine yakın olduğu için sizin topraktan karşılamadığı besinleri bir şekilde kendinizin ilave etmesi lazım. Bizde öyle bir olay söz konusu değil. Yani 4 metre bağımızın hem enine hem de boyuna 4 metre mesafesi var. Bakın böyle de 4 metre arası, böyle de 4 metre. Ama bu bizim için bir dezavantaj değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi susuz bağcılıkta biz yine üzümümüzü alıyoruz. Yani onun içine öyle herhangi bir asma sistem bağcılığa ihtiyaç duymadım. Yani ben bugüne kadar duymadım. Yani daha çok verim almak adına öyle bir sisteme ihtiyaç duymadım. Onların tabii dediğim gibi bizden daha fazla masrafları oluyor bu konuda. Onları kurtarmayabilir 4 lira 5 lira gibi bir para. Ama bizim için güzel olur. Dediğim gibi masraflarımız daha az. Yarı yarıya daha az olduğu için güzel bir paradır. Bakın. Yine aynı şekilde geliyor. Dediğim gibi 20 gün sonra bunlar arkadaşlar artık istediğiniz gibi evinize kesip götürüp yiyebilecek olgunluğa, renge kavuşurlar. Evet, bağımızda son durum bu şekilde. Herhangi bir hastalığımız yok. Herhangi bir sıkıntımız yok. Yani mahsul açısından da tonaj açısından da ben çok iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü gözlemlediğim kadarıyla üzümlerimiz baya güzel arkadaşlar. Şöyle bakın.
Bakın her tarafı kaliteli, hastalıksız. Geliyor ki bundan sonra hasta olma gibi bir ihtimal yok arkadaşlar. Bundan sonra hani tedbiren ben yine külleme ilacı vereceğim ama bundan sonraki önemli olan ilaçlamalarımız sinek, yani insektisit ilaçlar olacak. Onların üzerinde olacak. Ha şu da var, üzümler yumuşadı. Bu aşamada artık verdiğiniz yaprak gübreleri de daha iyi bir fayda sağlar arkadaşlar. Üzümler yumuşadığı için. Onu da verecekseniz tam bu aşamada artık verebilirseniz daha iyi alır, daha iyi benimser bitkileriniz. Ki ben de büyük ihtimalle yine vereceğim bir kez. Yani iki ilaçlamamız kaldı. Onun bir tanesinde yine yaprak gübresi vereceğim. Kalibreler biraz daha büyüsün. Tonaj olarak biraz daha fazla gelsin diye. Önce kuru yapıyorduk. Şu anda kuru yapmıyoruz arkadaşlar. Yani sofralık kuru olarak yapmıyoruz ki o işin artık maliyeti daha bir arttı. Daha fazla gelip gidiyoruz. Daha fazla işçi tutuyoruz. Daha fazla emek harcıyoruz. Kurutmasıdır. Daha çok yani sıkıntıya giriyoruz. Ki para konusu da arkadaşlar çok fazla bir fark etmiyor. Yani ben geçen yılda kurutmadım. Bu yılda kurutmayacağım. Yani o sizin çektiğiniz eziyeti işin açıkçası değmiyor ki artık kazanacağınız para da 2 ay 3 ay sonra elinize almış oluyorsunuz parayı. Ki Türkiye'nin şu şartlarında bugünün 1 lirası yarının 3 lirasından daha kıymetli durumda arkadaşlar. Onun için ben kuru sermeyi artık tercih etmiyorum. Yaş bir şekilde işte burada tüccarlar gelip alıyor kamyonlara. Onlara vereceğiz. İşte bir de dediğimiz gibi şu aklımızdaki fiyat da bir oturursa, yani böyle bir 4 lira 5 lira bantlarını bir görebilirsek her şey bizim için daha güzel olacak. Bunu da buradan artık bu işlerle kim ilgileniyorsa onlar inşallah izler, biraz vicdana gelirler. Bakın burada da bir fıstığımız var arkadaşlar. Bu yıl aşıladım ben. Bakın şöyle aşıyı göstereyim size. Şu dişi, şu dal, bu aşı, bakın bu da aşı. Bu dişi, şu iki tanesini de erkek aşılamışım. Sonra baktım burada gezerken şu ağaç da erkeği arkadaşlar dip dibe denk gelmişler. Sonra bu yıl bunu tekrar dişiye aşıladım. Bu şekilde oldu. Burada da bir dipnot, dip bilgi vermiş olalım sizlere. Evet, videomuzdan, bu videomuzdan yani sizlere aktaracaklarımız bu kadardı. Bundan sonra bu bağın yine sürümüyle ya da ilaçlamasıyla ikisinden bir tanesiyle yine video çekeriz ki hasat videosu da yine bu yıl burada olacak arkadaşlar. Allah ömür verir de o günü görürsek. Merak eden arkadaşlarımız şimdiden kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ne diyelim, Allah her kimsenin emeğini yerde bırakmasın. İnşallah bereketli, bol kazançlı bir hasat dönemi geçiririz. Bütün Türkiye için söylüyorum bunu. Geçiririz. Tekrar bayramımız mübarek olsun. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.